İstanbul'un seçilmiş belediye başkanı, C H P'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu iddianamesi yayınlandı. İddianame ile ilgili siyasetçilerin, hukukçuların açıklamalarını dinliyoruz. Birisinin dediğinin tam tersini diğeri söylüyor. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun yargılanmasının T R T'den canlı yayınlanması, iddia ve cevapların kanıtlarıyla birlikte verilmesi önerisinde bulunmuştu. Özel daha sonra yaptığı açıklamalarda da önerisini yineledi, tüm belediye kovuşturmalarını kapsayacak biçimde genişletilmesini istedi. Bu konuda yasa önerisi de verildi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli bu öneriye Akkoyun'un, Karakoyun'un maşeri vicdan huzurunda tefrik ve teşhir edilmesini ümit ve temenni ediyoruz sözleriyle destek vermişti. Bu konuda Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan da Sayın Bahçeli böyle bir şey kullandıysa gayet güzel bir takdirdir. İnşallah hayırlı olur dedi ve öneriye yeşil ışık yaktı. C H P'nin istediği düzenleme. C H P Grup Başkan Vekillerince sözü edilen önerinin hayata geçirilmesi için dokuz Mayıs iki bin yirmi beşte T B M M Başkanlığı'na yasa önerisi verilmişti. Öneri içeriğinde Ceza Muhakemeleri Kanunu ve Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu Kanunu'nda ek ve değişiklikler istendi. Öneride yasalara şu hükümlerin eklenmesi istendi. C M K yüz seksen üç maddeye kovuşturma evresinde açık duruşmanın, sanık, mağdur ve suçtan zarar görenin talep ve rızasıyla seçimle gelinen bir kamu görevinde bulunanlar hakkında yürütülen davalarda T R T tarafından internet ortamında yayınlanmasına ilgili mahkeme tarafından karar verilebilir. T R T kanununa da mahkeme tarafından karar verilen yayınlar, kuruma tahsis edilen ve Türkiye genelinde yayın Öneride yasalara şu hükümlerin eklenmesi istendi. S M K yüz seksen üç maddeye kovuşturma evresinde açık duruşmanın sanık, mağdur ve suçtan zarar görenin talep ve rızasıyla seçimle gelinen bir kamu görevinde bulunanlar hakkında T R T tarafından internet ortamında yayınlanmasına ilgili mahkeme tarafından karar verilebilir. T R T kanununa da mahkeme tarafından karar verilen yayınlar, kuruma tahsis edilen ve Türkiye genelinde yayın yapan T V kanallarından birinde herhangi bir ücret alınmaksızın başka bir makamın iznine gerek olmaksızın gerçekleştirilir. Bu yayınlara ilişkin esas ve usuller Adalet Bakanlığı ve Türkiye Radyo ve Televizyon Kurumu'nca birlikte hazırlanacak protokolle düzenlenir. İyi niyetle hazırlandı ama Kanun önerisiyle İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu başta olmak üzere çok sayıda C H P'li belediye başkanlara yönelik operasyonların gerçek amacının belli olması, adli soruşturmalarda isnatlar ve verilen cevaplarla gerçeklerin ortaya çıkarılması iyi niyetle hazırlandı. İçişleri Bakanlığı Mülkiye Müfettişliğinden emekli olmasına rağmen Mahmut Esen sanki görevdeymiş gibi araştırıyor, soruşturuyor. C H P'nin yasa önerisini de inceledi, araştırdı, soruşturdu, sonunda bize yasa önerisinin içeriğinde çok sayıda sorun var dedi. Bakalım Esen'in sorun dediği neler varmış? Öneride kapsam çok geniş tutulmuş. Ülkemizde bin dört yüz iki belediye başkanı ve yirmi bin yedi yüz kırk beşin üzerinde belediye meclisi üyesi var. Diğer yandan seçimle gelen kamu görevlisi kavramının ucu açıktır. Örneğin il özel idareleri, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, köy muhtarlıklarının organları da seçimle geliyor. Ülkemizde davaların kısa sürelerde değil, yıllar sonra sonuçlanabildiği biliniyor. Yıllar süren davalar güncelliğini yitirdikten sonra kamuoyunun ilgisini çekmez. T R T'de yayınların yapılabilmesi için tüm sanık, mağdur veya suçtan zarar görenlerin izninin alınması koşulu getirilmiş. Çok iyi araştırılmalı. Getirilmek istenen düzenleme genel, sürekli ve önemli bir uygulamayı öngörüyor. Bu tarz düzenlemeler sadece güncel, gündemde olan konu ve kişilere dayalı olarak yapılmaması gerekir. Bunun yerine sorun tüm boyutlarıyla ele alınmalı, olumlu ve olumsuz yanlarıyla çok iyi araştırılmalı. Düzenleme sırasında ülkemizdeki Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde yargının iktidara bağlı bir organ haline geldiğine ilişkin görüşlerin yaygınlaşması, yaşanılan bazı gerçekler ve siyasal iktidarın öneri sahipleri gibi olaya iyi niyetle yaklaşmayabilecekleri de göz ardı edilmemeli. Önemli sorunlar yaşanabilir. Aksi halde genel seçimler arifesinde ve seçim yasaklarının söz konusu olduğu dönemlerde bile seçim sonuçlarını etkileyebilecek tarzda belediye başkanların uygun görülecek duruşmalarının T R T ekranlarından izlenilmesi gibi beklenmedik, giderilmesi güç veya olanaksız devasa sorunlarla karşılaşılması da olanaklıdır. Demokrasi, hak, hukuk, adalet sağlayalım derken tersine beklenilmeyen sonuçlar doğabilir. Sonuç olarak yasa önerisinin belediyelere yönelik operasyon ve soruşturmaların temel, öncelikli hedefi Ekrem İmamoğlu hakkındaki kovuşturmaya özgü olduğu biliniyor. Geçici bir maddeyle özel olarak düzenlenmesinde sonunda nereye ulaşacağı belli olmayan genel düzenlemelerden uzak durulmasında da hatırlatalım. yüzde yirmi yediye indi. İmamoğlu ve arkadaşlarıyla ilgili çok sayfalı iddianameye karşılık açılan sosyal medya hesabına erişim engeli getirildi. Yani İmamoğlu'nun iddianameye karşı ne söylediklerini halkın bilmesi şu aşamada istenmiyor.
Peki halk iddiaları ve bunlara karşı yapılan savunmayı nasıl öğrenecek? Herhalde tek çözüm davanın siyasete alet edilmemesi olacak. Yargıyı güvenilir kılacak olan yargıçların, savcıların adil karar vermeleridir. Kamuoyu araştırmaları adalete güven yüzde yirmi yediye inmiş durumda. Tünelden önce son çıkışa girmiş bulunuyoruz. Türkiye bunu hak ediyor mu?